Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar Allah önce sağlık sıhhat versin bütün takipçilerime, cümlemize. Evinize bet bereket versin. Allah mutluluk huzur versin inşallah. Diyelim videomuza başlayalım arkadaşlar. Bugün sizin karşınıza unlu bit için geldim arkadaşlar. Göstereceğim nasıl unlu bit sarmış, aklınız durur. Ya ilaç veriyorum, doğal ilaç veriyorum, yine baş gelemedim. Hayır hiç. E, Nuriyeciğim gösterebilir miyiz anneciğim? Tutmak bile istemiyorum. Bak şu tarafları şöyle büyüt. Büyüt kızım. Arkadaşlar unlu biti görüyor musunuz? Ya ilaç veriyorum yine baş gelemedim. Böyle bir şey yok ya. Bütün çiçeklerimi sardı, bütün çiçeklerimi. Hepsini. Bu ejder meyvesi arkadaşlar ama ejder meyvesinin neyi hep sardı. Şuna bak. Şurayı da gösterebilir misin anneciğim? Ya arkadaşlar hep böyle. Bütün çiçeklerime geçik. Bütün bütün. Hiç. Evet şunlara da geçecek diye çok korkuyorum. Belki de geçmiştir yani. Evet. Şunlara falan inşallah geçmemiştir. Şimdi geçmiş mi?
Geçmiş bile.
Abo. Evet arkadaşlar onlara da geçmiş. Ben hemen şimdi ilaç hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, Pelin senin. Aha senin.
Aa, kedi bulmuş.
Göster göster Pelin'i, Allah aşkına Pelin'i göster. Biraz da onu çek.
Bak.
Arkadaşlar Pelin'in halini görüyor musunuz? Bak bak.
Kedi zıplatıyor bile.
Benim artık bu.
Senin artık o.
O video, o video, o video.
Evet. Evet e, Nuriyeciğim yine kameramanım Nuriye'm. Arkadaşlar şöyle şuraya e, ilaç yapacağım şimdi. Azıcık durdurabilir misin Nuriyeciğim?
Tabii.
Arkadaşlar az durdurduk, özür dileriz, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben e, ziraiye gittim. Ama geçen seneki aldığım şeyi bulamadım. İlacı bulamadım. Ve e, ziraatçılar da tüm kapalıydı, alamadım. Ama bir çiçekçiye gittim, orada buldum arkadaşlar geçen seneki bu Mostat diye bir ilaç. Şöyle mavi bir rengi var.
Mavi.
Mos, Mostal, Mostal, Mostal. Evet ismi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle mavi bir ilaç. E, bir litre suya iki kaşık konuyor bundan. Ben de şimdi bunun içi iki buçuk litre alıyor. Ben de bundan işte iki buçuk kaşık falan koyacağım. Şöyle suyunu dökelim arkadaşlar. Allah izin verirse.
Vallahi var ya, havadan mı oldu arkadaşlar? Hiç bir güneş bir hava puslu geçiyor. Belki ondan oldu bu şey. Şöyle suyunu döktüm. Çay kaşığıyla arkadaşlar. Çay kaşığıyla ölçeceğim. Şöyle.
E içine koy.
Yok, kaşıkla ölçülüyor anneciğim bu. Şöyle adam mı? Evet arkadaşlar, şunca acı var ya. yirmi lira verdim arkadaşlar şunca acı şeye, ilaca ya. Vallahi o kadar pahalı ki anlatamam. Bir iki defa gene yapayım bari dedim. Ne yapayım? Şöyle.
Güzel kokuyor ama.
Vallahi kokusunu <laughs> bilmiyorum Nuriyeciğim.
Üç kaşık attım evet.
Ee, şey bu fazla alıyor ya için. Onun için fazladan koydum. Şöyle koyalım. Ha, karıştıracağım bunu. Bir tane şey ağaç bulmam lazım. Ee, eldiven takacaktım. Eldiven kalmamış. Onun için böyle şey yaptım. Sizler eldivenle kullanın. Ee, kendi kendinize şey ilaç koy, koymayın. Ha, ben o uyarıyı da vereyim yani. Bana bakmayın siz. Ama siz gene eldiven kullanın. Ben gene her, her zaman ilaç vere vere alıştım iyice. Onun için önemsemedim ama sizleri uyarıyorum. Muhakkak eldiven kullanın yani. Az, az durdurdum dedim. Şöyle iki buçuk kaşık şey attım. İlaç attım. Ama bak bir de erimiyor da bak. Karıştırıyorum şimdi. Eriteceğim çünkü. Erimesi lazım arkadaşlar bunun. Şu ilacı iyice eritmem lazım. Çünkü eritmezsem olmuyor. Bak bir de şey tam erimiyor ya. Ama tabii tam erimesi lazım ki.
Tam erimesi mi lazım?
Şöyle mavi bir ilaç oldu arkadaşlar. Ben bunu hemen fiskos, ama fiskos neydi?
Masko.
Bu bazen Emine ablan sap diyor, kusura bakmayın. Şöyle ilacımı yaptım arkadaşlar. Şeyine de kattım.
Tamam.
Şöyle pompalayalım da tam iyice karışsın. Bu pompa çıktı.
Taştı mı?
Gel bağlım Nuriye'cim, önce şuraya verelim bağlım. Arkadaşlar önce bunun eğrisine doğrusuna vermem lazım. Bu niye fıskırmıyor keleş?
E, çevir Emine teyze.
Çeviriyorum. Heh. Şöyle. Arkadaşlar böyle vermezsem hiç hiç nasıl olacak bu böyle, anlamadım ben. O yandan da o yandan da vereceğim artık, başka çimdirmem lazım. Vallahi. Ya nasıl olur böyle çoğalır ya? Ne mum çiçeğinde hayır koydu arkadaşlar. Mum çiçeğinde de oldu bir sürü. Belki kurutur da yani, bu ilacı çok veriyorum çünkü mecburum.
Şöyle deniyorum arkadaşlar. Şunu böyle çimdireceğim. Bu çiçeklerin altına da dökülür bu ya.
Bir şey olmaz. Onlar da gider.
Ama gitmez işte, onlara yapışır. Oradan gelir ölmez.
He.
Tam da şey kohleralarım var altında aksine ya.
Anladım. Keşke onları çekseydik.
Ha şöyle. Çeksem iyi olurdu da o da çekilmedi kızım. Kaldı gayrı, ne yapayım.
Kral tacına geçmemiş.
Şöyle. Anam bir yapıyorum bir doğru dürüst olmadı, bu da gitti ya.
Her şeyimiz ters.
Havasını aldım. Eee. Şöyle ya. Ya. Ha.
Heh.
Evet yaptık zorla arkadaşlar. Aslında bu kadar şey yapmaması lazımdı ama şöyle vereceğim bakalım. Anam.
Aman Emine teyze.
Ee, Nuriye ile ikimiz çarpışıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Topraklarına doğru da vermek zorundayım. Hele şunu. Şunu da aynen ya. Yemiş ya. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Şuna bakın. Ya bu da niye böyle oldu? Kere her tarafına gidiyordu ama.
Yine mi aynı oldu?
He, yine aynı oldu. Bunun bir ayarı var da ben bilemedim.
Al.
Hepsinde var. Şu parlak Mustafa'da da olmuş. Şuna bak.
Parlak Mustafa parlamıyor.
Aynen.
Esprim nasıl?
Hı?
Esprim nasıl?
Güzel. Sen olursun da güzel olur mu Nuriye'cim? İkimiz beraber espri yapa yapa yapacağız. Arkadaşlar şu şeylere bakın.
<gasps>
O kadar kötü ki. Ya hep böyle şeyinde de mi var bilemedim yani, toprağında neyde de mi var bilmiyorum. Ama bir sinek var. Sivrisinek de var herhalde. Buna bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Şu kasım patılardan bir bakın Allah için. Ya böyle bir şey yok ya. Tepesini daha yemişler ya.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun da benim çiçekler elden gitti Nuriye. Bak kurutmuş kurutmuş, şuna bak. Kuruyor yani, kuruyor. Resmen kuruyor. Vallahi elime de gitti ama ne yapayım onu bu takipçilerim gayrı der de. Takipçilerim de kusura bakmayın arkadaşlar, siz eldiven kullanın demiştim zaten. Başka çare yok.
Mavi. Heh, bak.
Vallahi şöyle çimdirmek zorundayım. Ya hepsini alır mı ya hepsini? Arkadaşlar hepsi elden gitmiş yani açıkçası şeyin. Ya hayret ettim ya.
Şöyle gülleri kuruttu, gülleri. Gülleri arkadaşlar bir hastalık var. Güllerimi bu sene çok kuruttu. Hiç iyi olmadı güllerim. Ya kendiliğinden güller gitti elden. Şuna bak. Vallahi çok üzüldüm ya şu güllere falan. Ya böyle bir şey yok. Şurada şeyi göstereceğim Nuriye'cim. Şuna da gelmiş.
Parlak Mustafa.
Şuna da gelmiş ya. Dalına gördüydüm şurada bir yerde. Bak bak. Gördün mü?
Evet.
Kalonşo.
Kalan şu.
Arkadaşlar koymuyor. Kalonşolara da gelmiş. Artık ne ya, hep kuruttu ya çiçeklerimi. Bu sene hiç tadı tuzu yok yani açıkçası.
Karanlık gözükmeye başladı.
E şu karşıya geç annem sen.
E buraları veriyoruz ya.
He. Kabaklara bak nasıl büyüdü maşallah. Arkadaşlar bunlar sebzelere de veriliyor bu ilaç. Yani bu sebzelere, meyvelere veyahut her şeye verilebiliyor yani bu e, moslat. Mostal.
Mastal.
Mastal mıydı, mostal mıydı? İşte bunu bak adını gene unuttum deyip oturdum.
Portal.
He. Şöyle köklerine de veriyorum ki şey olsun. Şu gülün haline bak. Bak bir gülü açtırmıyorlar ya. Bir gülü bile açtırmıyorlar. Nuriyeciğim gel, başka yerde bir şey daha var, onu da göstereyim de.
Gösterelim.
Geçen de göstermiştim aslında ama.
İkincisi de çıkmazsa.
Şöyle vere vere de gideyim.
Naneleri niye veriyorsun Emine teyze?
Nanelerde de var kızım ileri şey. Onlara da geliyor şey.
Ha.
Şöyle topraklarına vereyim de bari.
Ha, bir de olmaz.
Bir daha belki olmaz.
Karıncalar gitti.
Karıncalara da verdim bayağı ilaç. Şu biberlere vereyim yavrum. Şu da kafama yatmıyor ki hiç. Neyse öbür taraftan vereyim. Zaten daha alacağım, daha alıp yapacağım da. Şöyle. Şimdilik şöyle dışarıdan vereyim. Gel. Bu Melisa'mda da var. Her, hepsinde var. Hepsinde olmayan yok. Hepsine girmiş bu zehir. Şey ilaç. Bak. Arkadaşlar şuna bakın. İnanır mısınız kaç defa ilaç verdim ya. Bir, bir değil iki değil. Kaç defa bu e, Kasım patıma inanır mısınız ilaç verdim. Bir kedi var, hiç kedi de durdurmuyor. Kırıyor bunları.
Pelin dayın elini aldı.
He. Kediye baş gelemiyorum. Bunu da böyle çimdireyim bari. Yaprağı ya kuru ya kuru. Çünkü şuna bak.
Ha, geçerken müzik sesini açmayın.
Şöyle çimdirmeye bakıyorum arkadaşlar. Ne yapayım, çok olmuş çünkü. O kadar çok ki inanamazsın. Her tarafını sarmış ya. Böyle bir şey yok. Nasıl oldu böyle? Nasıl olur ya? En çok bunda da ona, onun için buna da dedim fazlalıkla vereyim de. Şöyle.
Bu sefer kurursa ne yapacağız Emine teyzem?
Vallahi kurursa şansa kalmış kızım.
Yani.
Yani çünkü başkalarına da geçmiş. Başka çiçeklerime de çok geçti hepsine. Şöyle çimdireceğim. Başka çare yok çünkü tepeden tepeden olmuş hep. Şuna bak ya. Allah Allah. Artık tekrar olursa tekrar olacak. Ne yapıyorsun Merveciğim? Nereye gidiyorsun gene?
Biz Suat'ın ofisine gideceğiz. Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yine ilaçlama.
Ama görmüyor musun e, unlu biti?
Aynen çok böceklenmiş.
He.
Maşallah biberlerin de iyi döktü ha.
He, döktü. Zehir veriyor.
Suat diyor ki biberlerinden çalalım.
Aa, kedi geldi. İşte Emine.
E, e, çalın da zehir veriyorum şu anda. Yemeyin. Arkadaşlar salatalığım da güzel oldu aslında.
Nuri abla öyle diyordu.
Nuriyeciğim çekebilir misin? Salatalıklarım da bayağı büyüdü. Çiçek açmaya başladı ama boğuyor çiçeğini. Neden bilmem.
Çiçek mi oluyor? Ben çiçek de bilmiyorum.
Şöyle veriyorum işte biberlere neye.
Ya pis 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 pis.
Hep hastalık geldi arkadaşlar. Biberlere falan hep hastalık geldi. Çiçeklerini yiyiveriyor ne değilse. Şöyle.
Kedi kı.
Hepsine vereceğim. Başka çare yok.
Hep bacağıma dedi. Bir şey olur mu bacağıma? Alerji gibi bir şey.
Çiçeklerine hastalık gelmiş diyor biberlerin.
Anladım.
Ona da gelmiş. Resmen kuruttu ya her şeyi. Her şeyi resmen kuruttu. Neyse onu çekecektim de alamadım.
Emine teyze bu biberleri nasıl yiyeceksiniz?
O gider birkaç güne kadar.
Ha.
Arkadaşlar şu aşkın gözyaşına bakın. Hastalığına bir bakın. Ya böyle bir hastalık var mı Allah aşkına? Hem mantar hem unlu bit oldu. Böyle göstereyim dedim. Çok felaket, çok. Yazık ya. Vallahi yazık. Şöyle. Şunlara da vereyim de öbürlerinden geçmesin. Biberlerime vereyim. Yine de en, en azından biberlerim önemli benim.
<laughs> Aman Emine teyze.
Vallahi. Bak keleş de döktü maşallah ama e, şey olmasa
Keleş.
<laughs> keleş güzel demek yani. Keleş demek.
Biliyorum biliyorum.
He, bizler de işte keleş deriz ya. Onun için hı, şöyle vallahi iyiceme verdim inşallah ya kurur ya düzgün olur. <laughs> Şuralarda veriyorum ki şey olmasın. Bunlara da gelmesin diye. Şuralarda veriyorum bakalım. Şöyle.
Şöyle hepsine vereceğim. Artık ne yapayım? Her şey, her şeyi berbat etti. Koydu bu unlu bit.
Şu kaktüse verecek mi?
Kaktüse bakın arkadaşlar. Kocaman oldu.
Ama geleceğini pek sanmıyorum.
Ama ben dokunamıyorum ki. Tikeni batıyor elime, hemen de alerji yapıyor bana tikeni. Kaktüse hiç dokunamıyorum asla.
Onun ne yapacağız o büyüyünce?
Hı?
O büyüyünce ne yapacağız?
Büyüyünce işte büyüyor. Bağlım orada ellemiyorum, duruyor <laughs> kendi haline. Mercan küpelisi nasıl açtı bir bak, bak hele. Gösterene. Mercan küpeli mi açtı arkadaşlar? Kırmızı kırmızı. Ama sanki yerini değiştirsem çok mu güzel olacak bilmiyorum.
Evet. <laughs>
Aynen. Yeri biraz şey kuytuda kaldı. Şöyle.
Ben bu tarafta azıcık oynayın da o
Evet arkadaşlar. Ben daha zehir, zehir vereceğim. Evimde çok şey, çiçeklerimin hepsi çok. Daha zehir yapıp zehir vereceğim. Burada sizlerle paylaştığım için paylaşayım da dedim, siz de görün. Siz de yaparsınız belki. Bu sene çünkü herkesin çiçeklerinde, sebzelerinde bütün hastalık var. Faydalı olabilmek için, faydalı, faydalı olabildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Sizlere sevgiler, saygılar gönderiyorum Mersin'den. Kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.